Anneciğim süt aldık Eren. Başka ne aldık? Tamam hadi sepeti alalım mı? Kasaya gidelim. Hadi sepeti al, kasaya gidelim. Hadi. Getir ben tutayım. Mavi almıyoruz. Aldık mavi. Ondan almayacağız. Hayır, ondan almıyoruz anneciğim. Gel. Tamam hadi aldık. Hadi sepeti abiye götürelim. Tamam hadi abiye götürelim. Hem mavi aldık. Mavi süt aldık. Evet hadi. Mor aldık yeter Eren. Eren şu an sepeti dolduruyor. Tamam hadi gidelim kasaya. Kasaya gidelim hadi. Tamam bak dört tane süt aldık. Hadi. Hani cipsin nerede? Cips nerede? Aldık cips. Nerede cipsin? Orada mı? Gel beriye gel. Burada burada. Eren. Eren şu an başını aldı gidiyor. Gel cips sepetinde sepetinde. Hadi gidelim kasaya götürelim. Tut kasaya götürelim. Ucundan tut kasaya götürelim. Hadi gel. Gel bak ben buradan gidiyorum. Bu tarafta. Bu tarafta gel. Gel. Anneciğim ona kedi maması o yenmez. Hadi dön. Bak abi vermez ya sana gel. Koş koş gel hadi gel. O ne? Çikolata mı alacaksın? Tamam hadi onu da sepete atalım. Tamam hadi tut götürelim. Tut götürelim. Açacak mısın? Hadi abiye götür, abi geçsin. Hadi abi kasadan geçirsin. Bir abiye ver, abi kasadan geçirsin. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Bak Mustafa amcan da buradaymış. Koş.
Eren ne yapıyorsun?
Eren alışveriş yapıyor abisi.
Ne alıyorsun Eren?
<laughs>